Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Enfes bir balık tarifiyle birlikte yine sizlerleyim. Bu kez balığı farklı bir yöntemle pişirmeyi e, tekniğini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi iyice yıkayıp ayıklamış olduğum kıl hamsi dediğimiz balıklarımızı çöp şişimize yerleştireceğim. Bunu arzu ederseniz tavada da yapabiliyorsunuz. E, bir de bu yöntemle deneyelim. Kıl hamsi gerçekten kızartması çok lezzetli oluyor. Ama küçük küçük yağda uzun bir süre kızartırken illaki biri daha fazla kızarmış, biri az kızarmış oluyor. Eşit bir şekilde kızartma yöntemi elde edemeyebilirsiniz. Bunun için daha güzel bir teknik geliştirdim ve bu şekilde çöp şişe dizerek daha kolay bir şekilde mısır ununa bulayıp daha kolay bir şekilde de pişirme elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi bütün balıklarımı çöp şişe diziyorum. Biraz sabır isteyen bir şey ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Görünce hak vereceksiniz bana da. Evet, bütün balıklarım hazır. Bir su bardağı mısır unu ve yarım çay bardağı kadar normal unu birbirine karıştırdıktan sonra çöp şişe yerleştirmiş olduğum balıklarımı mısır ununa bulayacağım. Çok basit bulanıyor gördüğünüz gibi, tek tek bulayıp o kadar zaman kaybetmeye gerek kalmıyor. Ve yağ olarak da çok az bir yağ kullanmış oluyoruz. Zamandan da tasarruf etmiş oluyoruz aynı zamanda. Bütün çöp şiş balıklarımı mısır ununa buladıktan sonra tavanın içerisinde çok az bir yağda kızartacağız. Son çöp şiş balığımı da yine mısır ununa buladım. Ve hepsi bittikten sonra gördüğünüz gibi eski bir tava olur veya teflon tava fark etmez. İçerisine çok az miktarda bir sıvı yağ almamız yeterli oluyor. Önlü arkalı bu şekilde pişiriyoruz ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Kalanını da zaten ertesi günde fırında yağlı kağıtla ısıtıp tekrar yiyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha önceki yapmış olduğum balık tarifini de kanalımda kayıtlı, ona da bakabilirsiniz. Hoşça kalın.